Kadar çok ihtimal yazılmış, ne kadar karışık. Evet öyle. Çok fazla ihtimal var. Standart bir karar olmadığı için biz ilk derece mahkemesi kararlarını da belli başlıklar altında toplayabiliyoruz. Davanın kabulü, reddi, işte davanın konusuz kalması vesaire. Feragatle bitme, kabulle bitme gibi. Ama bunlar da yeterli değil. Onun içinde bir sürü alt başlık da var. İstinaf da benzer. Benzer değil, aynı. Hatta istinafta bir de onun üstüne iade yönünde karar var. Ön inceleme aşamasında redde ilişkin kararlar var. Ee, bundan dolayı biraz teferruatlı bir bölüm. Ee, verilebilecek kararların niteliğinde neler olup olmadığı. Bir diğer konu da şu. Slaytları tabii arada soranlar da oldu. Acaba istifade edebilir miyiz diye. Bu slaytlar çok özet. Çok belli kısımların en azından sunum esnasında desteklenmesi için tarafımızca hazırlandı. Biz bunu Ağustos, Temmuz sonu ya da Ağustos başı itibariyle bize de ev ödevimizi tamamladık, çalıştık, bitirdik, gönderdik Ankara'ya. Türkiye Barolar Birliği yayınlayacak, bekliyoruz. Bunu söyleyeyim. Yani bizim bu çalışmamızın biraz daha teferruatlısı, tabii çok da doktrine boğulmamış bir şekilde e, rahatlıkla yol haritası olarak kullanılabilecek nitelikte olmak üzere bizim tarafımızdan tamamlandı. E, teslim edildi. Bundan sonrası Barolar Birliği'ne kalmış durumda.
Şey, C M K'daki de, şey, de, de o değişiklikler işlendikten sonra önce e-kitap olarak sonra da hem basılı olarak da yayınlayacağız.
Evet. Teşekkür ederim. Onu soran çok olduğu için e, söylemek istedim.
Biz teşekkür ederiz.
Yoksa bunların daha teferruatlısı bu slaytların e, orada size iletilecek. Şimdi temyize geçelim. Temyize ilişkin düzenleme. Bu kısmı da tamamlayıp ara verip soru soru cevaba geçeriz isterseniz. Biraz daha e, sabırlı olalım hep birlikte. Onu tamamladıktan sonra soru, ara soru cevap yaparız. üç yüz altmış bir, üç yüz elli, üç yüz yetmiş üçüncü maddeler arasında temyiz var. Önce şunu söyleyeyim. Temyiz edilemeyen kararlar üç yüz altmış ikinci maddede. Bu şunu ortaya koyuyor. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin kararlarının temyize tabi olması esastır. Kural olan temyize tabi olma. İstisna olan temyiz edilememe. Hangi kararlara karşı temyize gideriz? Bölge Adliye Mahkemesi hukuk dairelerinin vermiş olduğu kararlara karşı. Şimdi burada da bir nitelik var. Değer var daha doğrusu. Değer üzerinden bir hesaplama yapılmış. yirmi beş bin liralık bir değer var. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. yirmi beş bin o yeni tasarıda e, elli bine çıkarılacak. elli bini, elli bine çıkarılmasına ilişkin bir e, tasarı var.
Çok değil mi ya?
İlk derece mahkemesi için de bin beş yüzdü, beş bin yapmayı düşünüyorlar. Bence yeterli düzeyde. bin beş yüz ilk derece mahkemesi için çok az. O beş bine çıkacak. Bence o da az.
Hatta on bin olmalı.
Bence de on bin olmalı kesinlik sınırı. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nde halihazırda yirmi beş bin, elli bin olacak. E, bence makul bir e, şey miktar.
Yani bu getirilecek olan değişiklikteki durum. yirmi beş. Şimdi şeye bakalım. Ee, bu sınırdan sonra süreye bir aylık bir süre var. İlamın tebliğinden itibaren Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin kararının tebliğinden itibaren bir ay içinde temyiz yoluna müracaat edilmesi mümkün. Tabi burada hukuki yararında bulunması gerektiğini söylüyorum. Ben şöyle şeyden, şuradaki sıradan değil. Karıştırmayayım, aklıma gelenlerden okuyayım da sıradan okuyayım. Daha takip etmek kolay olsun. yirmi Temmuz sonrası olduğunu belirtmiştik zaten ilk oturumumuzda. üç yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş üçüncü maddedeki problem. Bence temyiz aşamasındaki en önemli sorun bu üç yüz yetmiş üç. üç yüz yetmiş üçüncü maddedeki düzenleme, Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin kararının bozulması, bu bozmadan sonra davanın devamının sağlanacağı merciğin neresi olacağı, bu merciğin verdiği karara karşı temyiz imkanının olup olmadığı, üç yüz yetmiş üçüncü maddeye daha sonra da getirilen hükümler var. Tabii iki bin on üç tarihi itibariyle eklenmiş olan hükümler var. Ee, biraz karmaşık bir yapıda. Bunda da değişiklik yapılacak. üç yüz yetmiş üçüncü maddede. Ben bunu formüle ettim. Daha kolay olarak anlaşılabilmesi için üç yüz yetmiş üçüncü maddeyi. Çünkü kanun okuduğumuz zaman gerçekten işin içinden çıkmak biraz zor. Şimdi birinci ihtimali söylüyorum. Bunu slaytta yazamadık. Başvurunun Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi tarafından esastan reddedilmesi. Bu bir karar. Başvuru, istinaf başvurusu Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi tarafından esastan reddedildi. Bu karar temyize tabi mi? Biraz önceki saydığımız şartlara aitse evet. Temyize gittik. Yargıtay Hukuk Dairesi'nin vereceği karar iki türlü olabilir. Tamamen bozabilir ya da kısmen bozabilir. Bu iki yöndeki karar da tamamen bozma ya da kısmen bozma yönündeki karar da Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin kararının kaldırıldığı anlamına gelir. Bu durumda dosya ilk derece mahkemesine gönderilir. Formülasyon bu. Tekrar söyleyeyim. Başvurunun Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi tarafından esastan reddedilmesi kararına karşı şartlara aitse temyize gidiliyor. Temyiz incelemesi neticesinde eğer karar bozulursa, başvurunun Bölge Adliye Mahkemesi e, Hukuk Dairesi'nin esastan reddine ilişkin kararı bozulursa, bu durumda Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi kararı kaldırılır. Dosya ilk derece mahkemesine gönderilir. Bozmadan sonra gidilecek yer ilk derece mahkemesi. Bu birinci ihtimal. üç yüz yetmiş üçün tamamı için söylüyorum. İkinci ihtimal.
Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi düzelterek ya da yeniden esas hakkında karar vermişse, müracaatı kabul etti, başvuruyu kabul etti, reddetmedi ve esaslar inceleme yaptı. Esaslar incelemede de ilk derece mahkemesinin kararını kaldırdı. Kendisi yeniden esas hakkında hüküm verdi. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin bu kararı temyize tabi mi? Şartları varsa tabi. Temyize gittik. Yargıtay Hukuk Dairesi'nin vereceği karar bozma. Kısmen ya da tamamen bozma. Bu durumda Yargıtay Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu bozma ya da kısmen bozma kararının ardından yargılamanın devamı Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi eliyle olacak. Dosya Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'ne gelecek. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi ne yapar? Aynen ilk derece mahkemesinin eskiden yaptığını yapacak. Bozma kapsamında yargılamayı yeniden gerçekleştirecek. Tarafları davet edecek. Bozmaya uyalım mı, direnelim mi? Arkasından bildiğimiz prosedür. Bu ikinci ihtimal. Üçüncüsü ki bu dördüncü fıkrada üç yüz yetmiş üç dört, bozma kararına ilk derece mahkemesi uyarsa, bozduktan sonra ilk derece mahkemesine dönerse birinci ihtimaldeki durum, İlk derece mahkemesi buna uyduktan sonra yaptığı inceleme neticesinde verdiği karara karşı artık bölge adliyeye gitmiyoruz, temyiz yani Yargıtay'a gidiyoruz. üç yüz yetmiş üçüncü maddenin dördüncü fıkrası. Bir diğer ihtimal, ilk derece mahkemesi ya da bölge adliye mahkemesi direnirse, neye? Yargıtay Hukuk Dairesi'nin vermiş olduğu kararı. Direnme nihai bir karardır. Nihai karara karşı temyize gideriz. Temyiz incelemesinin yapılacağı yer Hukuk Genel Kurulu. Direnme kararına karşı temyiz Hukuk Genel Kurulu tarafından incelenecek ve Hukuk Genel Kurulu'nun vermiş olduğu karar kesindir. Herkes riayet etmelidir. Hikayenin sonu böyle bitiyor. Ama bu formülasyon ve bu analiz üç yüz yetmiş üçüncü madde kapsamında daha rahat, herkesin o anlayacağı, okuduğunda çıkaracağı şekilde yapılmak zorunda. Tartışmaları sebep olabilecek nitelikte ifadeler var. Onları bir yana bırakarak söylüyorum. Revize edilecek diye umuyoruz. Bu hazırlanmış şeyde de var o.
Evet.
Değil mi?
Bir revize söz konusu. Orada şöyle bir durum söz konusu olacak. İlk derece mahkemesi veyahut da bölge adliye mahkemesi direnme kararı verirse aynen şimdiki iş mahkemelerindeki uygulama gibi olacak. Direnme kararını verdikleri Yargıtay ilgili hukuk dairesine gidecek önce. Yargıtay ilgili hukuk dairesine soracaklar, bak direndi, tekrar bir kontrol etsen. Eğer Yargıtay hukuk da-, Yargıtay ilgili hukuk dairesi de aynı görüşe devam ediyorsa o zaman Hukuk Genel Kurulu'na gidecek dosya. Önce bozma kararını verene gidecek, ondan sonra Hukuk Genel Kurulu'na gidecek. O iş mahkemelerindeki hüküm buraya da getiriliyor.
Evet. Olması gereken o. üç yüz yetmiş üç çok problemli çünkü. Bir diğer konu katılma yoluyla temyiz mümkün. Temyiz dilekçesi hasma tebliğ edildikten sonra karşı taraf, e, cevap dilekçesiyle kararı temyiz edebilir. Katılma yoluyla temyiz imkanı düzenlenmiş. Temyiz edilemeyecek kararlar. üç yüz altmış ikinci madde. Değeri söyledik, yirmi beş bin elli bine çıkacak. Bu yıl sonuna kadar büyük ihtimal yasal kanunlaşır. Dördüncü maddede gösterilen davalar H M K dört, yani aklımıza hemen Sulh Hukuk Mahkemesi geliyor. Sulh Hukuk Mahkemesi'nin verdiği kararlar Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi tarafından bir şekilde neticelendirildikten sonra bunun Yargıtay'a temyiz yoluyla taşınabilmesi mümkün değil. Bir diğeri C bendi, yetki ve görevle ilgili ver-, verilmiş olan kararlar kesindir diyor. İşte bundan dolayı Yargıtay hakimleri diyor ki biz artık bununla ilgili resen yüz on dördü denetleyip gözetmeyeceğiz. O bölge adliyenin işidir, hukuk dairesinin işidir. Ben ilgilenmem diyor ama bizce yanlış. Burada kastedilen husus o değil. Çekişmesiz yargı işlerinde verilen kararlara karşı da temyiz yoluna müracaat edilebilme imkanı yok. üç yüz altmış iki, üç yüz altmış ikinci maddelik düzenleme bu açıdan gayet açık. Hangilerine karşı gidilemeyeceği, temyiz yoluna gidilemeyeceğine dair. Geçici hukuki korumalar, yani onu, e, bahsettik. Neydi? E, ihtiyati tedbir, ihtiyati haciz kararlarına karşı Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin verdiği kararlar artık bağlayıcı etkiye sahip. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi de bu nitelikte kararlar verdiyse bunlara karşı da gitme imkanı yok temyize. Kıyasen uygulanacak hükümlere geldik. üç yüz altmış altıncı madde. Temyiz kısmı onun için istinafa göre daha dar tutulmuş, atıf yapılmış çünkü üç yüz altmış altıncı maddeyle. İstinaf dilekçesinin verilmesi, temyiz dilekçesinin verilmesiyle aynı. Harç, başvuru süresi, red, işte cevap, katılma yoluyla başvurma, aktan feragat, ön inceleme aşamalarının tamamı istinafta olduğu gibi, e, temyiz aşamasında da gerçekleşecek prosedürü ortaya koyuyor. Temyize müracaat süresini bir ay olarak belirtildiğini, e, ifade ettik. üç yüz altmış bire bir de, e, tebliğden itibaren başlayacak bu süre. İş kanunundaki istisnayı geçelim. E, süreden sonra eğer temyiz başvurusu varsa bunun reddi mümkün. Bu red kararına karşı da temyize gidilebilmesi mümkün. Eski hale getirmeden burada da yararlanılabilir. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi kararına karşı temyiz süresi kaçırılmışsa eğer eski hale iade mümkün.
Hukuki yarar bulunma şartı var. Biz burada kanun lafzına da baktığımızda bizim de görüşümüz o. Şekli hukuki yararın varlığı yeterli, maddi hukuki yarar değil, şekli hukuki yarar yeterlidir. Onda da bizim kriterimiz talep sonucu ile hüküm fıkrasının karşılaştırılması. Yani davanın lehe ya da aleyhe neticelenmesi değil. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin verdiği kararın lehe ya da aleyhe neticelenmesi değil. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nden talep edilmiş hususun, ki o neredeydi? İstinaf dilekçesinin talep kısmında Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi'nin kararıyla örtüşüyorsa burada hukuki yarar yoktur. Lehe karar verilmiş olsa bile. Lehe karar verilip örtüşmemekte ise bu durumda e, müracaat edilecek. Temyize başvuru usulü dilekçe üç yüz altmış dördüncü maddenin ikinci fıkrasında bulunması gereken kayıtlar dava dilekçesinde, istinaf dilekçesinde olduğu gibi temyiz dilekçesinde de belirtilmiş. Burada zorunlu unsur mutlaka bulunması gereken üçüncü fıkra. Temyiz iradesinin yazılı olarak açığa vurulması. Temyiz ediyorum, avukat falan filan imza. Temyiz ettiğim karar işte İstanbul Anadolu Adliyesi üçüncü Hukuk Dairesi'nin şu sayı numaralı kararı. Bitti. Temyize müracaat etmiş olduk. Diğerleri e, tahkim edici nitelikte unsurlar. Asgari unsurlar üç yüz altmış dördüncü maddenin üçüncü fıkrasında, zorunlu unsurlar üç yüz altmış dördüncü maddenin üçüncü fıkrasında belirtilmiş. Temyiz sebeplerinin neler olduğu tabi dilekçede belirtilmeli. Belirtilmemesi sakatlamaz, tekrar ediyorum. Belirtilmeli. Talebin bozma yönünde olup olmayacağına yönelik talepte bulunulmalı temyiz dilekçesinde. Harçların yatırılmasındaki proses aynı. Temyizin icra etkisi, temyiz kararının icrasını durdurmayacak, istinafta olduğu gibi. Ee, Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi kararının icrasının engellenebilmesi için İcra İflas Kanunu otuz altı icranın geri bırakılması yoluna gidilmesi gerekiyor. Bu aşamada da teminat kabiliğinde böyle bir kararın verilmesi, süre, e, mehil vesikasının alınması ve benzeri, e, prosedür izlenecektir. Hukuk uygunluk denetimi yapmak artık esas. Eski hukuk usulü mahkemeleri kanunu dört yüz yirmi sekizdeki saiklerle hareket etmemeli. Yargıtay hukuk daireleri sadece hukuka uygunluk denetimi ve dosya üstünden inceleme yaparak karar vermeli. Yeni düzenleme bunu gerektiriyor. Gelelim sebeplere. Bozma sebepleri, onama kararları üç yüz yetmiş, üç yüz yetmiş birde belirtilmiş. Hangi sebeple Bozulur. <clears throat> Bunlar tabii bozma sebepleri Yargıtay'a, Yargıtay'ın kullanacağı sebepler. Bu sebepleri temyize müracaat eden taraf gösterir göstermez hepimizin malumu. Ama Yargıtay bu e, mekanizmayı kullanarak ilgili Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi kararı ile ilgili bozma yönünde karar verebilecek. Dört tane sebep var. Şimdi A bendi hukukun veya taraflar arasındaki sözleşmenin yanlış uygulanmış olması. Şimdi bu esasen nispi bir bozma sebebi ama teoriye baktığımız zaman ve Yargıtay kararlarına baktığımız zaman da bu mutlak bir bozma sebebi olarak değerlendiriliyor. Onu söyleyeyim. Bu bir mutlak bozma sebebidir. Hukuk yanlış uygulandıysa taraflar arasındaki sözleşme eğer hukuka uygunsa o da taraflar arasında kanun gibi tatbik edileceğinden dolayı malumunuz. Yanlış uygulanması bir bozma sebebi oluşturacak. B. Dava şartlarına aykırılık bulunması. Mutlak bozma sebebi. Şimdi bakın üç yüz yetmiş birinci maddenin birinci fıkrasının B bendi dava şartlarına aykırılık bulunmasını yazmış. Bu mutlak bir bozma sebebidir. Teorik ve içtihat olarak söylüyoruz. E peki niye hala görev ve yetkiye bakmam diyorlar? C bendi. Taraflardan birinin davasını ispat için dayandığı delillerin kanuni bir sebep olmaksızın kabul edilmemesi. Mutlak bozma sebebi. Delillere ilişkin pek çok varyasyonu gördük. Delilin sunulmaması, sunulamamış, sunulamamış olması, sunulmasına rağmen haksız olarak incelenmemiş olması, her birinde verilecek karar birbirinden farklı. Ama orada mesele bitmiyor. Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi kararını temyiz ettikten sonra siz bunu dile getirmemiş olsanız bile C bendindeki aykırılığı görürse eğer Yargıtay Hukuk Dairesi bozma kararı verecek. Vermek zorunda. Ç bendi karara etki eden yargılama hatası veya eksiklikleri bulunması. Ç bendi nispi bir bozma sebebi, karara tesiri varsa bir usul hukuku kuralının hatalı uygulanması, bu durumda bozma kararı yok. Eğer yoksa e, kararın verilmesine tesiri, bu durumda bozma kararı vermeyecek. Temyiz sebeplerini bu şekilde belirleyebiliyoruz. Yeni düzenlemede dört halle sınırlı olarak. Tarafların temyiz sebepleriyle bağlı değil, onu söyledik. üç yüz yetmiş birinci maddedeki sebepler uygulayacak. Resen eski sistem aynen geçerli bu aşamada, bu aşama içinde ama sebeplerde değişiklik var, söyledik. Ee, ön inceleme aşamasında yapılacak işlere atıf yapmıştık zaten. Kendi görev alanına iş bölümü ayrımına giriyor mu? İyi başvuru süresinde yapıldı mı? Başvuru şartları var mı? Karar kesin mi değil mi? Sebep gösterildi mi gösterilmedi mi? Bunların tamamı temyiz dilekçesi kendisine intikal etmiş olan Yargıtay Hukuk Dairesi'nce ön inceleme aşamasında değerlendirilecek.
Bu aşama atlandıktan sonra esastan inceleme yapılacak. Dosya üstünden inceleme yapmak esas burada. Duruşma değil. Dosya üstünden inceleme yapmak esas. Temyiz incelemesi sonucunda verilecek kararları hepimiz biliyoruz zaten. üç yüz yetmiş onama kararı verecek. Gerekçelendirmek zorunda. Düzelterek onama üç yüz yetmiş iki üç dört madde açık, tekrar etmeyelim. üç yüz yetmiş birin üstünde durduk. Bozma kararı ve bozma kararına zemin teşkil edecek sebeplerin neler olduğu üç yüz yetmiş birinci maddede yer alıyor. Tabi burada usulü müktesebak ve aleyhe bozma yasağına ilişkin hususlar. Yeni sistematik devreye girdikten sonra nasıl uygulanır? En son metne onu ekledik. Bakın, aleyhe bozma yasağı yeni temyiz kanunu yolunda da uygulama alanı bulacaktır. Ama bunun altında pek çok ihtimal ve bu ihtimallerden kaynaklanan problemler doğacak. Ama bizim görüşümüz, genel bakış açısı da böyle, e, usul hukukçuları arasında doktrinal anlamda aynen tatbik edileceği yönünde. Usulü müktesep hak için de aynısını söylüyorum. Gene usulü müktesep hakta şöyle bir kolaylığımız var. Ara kararlar açısından usulü müktesep hakkın doğup doğmayacağına dair usul tartışması vardır ve bu tartışmanın vardığı bir sonuç bulunmaktadır. Bunu kullanma imkanına sahibiz. Hangi aşamada? İstinaf yargılaması aşamasında ve Yargıtay aşamasında. Ama benzer bir durum aleyhe bozma yasağı noktasında yok. Biz uygulanabileceğini ağırlıklı olarak düşünüyoruz. Bu imkan var. Bu iki Yargıtay'ın oluşturduğu kavram noktasında. Çünkü kanunda malumunuz yok, e, bu iki kavram. Bunu söyledik. Bunu anlattık. üç yüz yetmiş üçüncü maddeyi anlattık. Temyiz incelemesi sonunda verilecek kararlara devam ettik. Direnmeyi söyledik. Direnme kararına karşı hukuk genel kuruluna gidilebilir dedik. Ardından incelemeyi yapacak olan Bölge Adliye Mahkemesi Hukuk Dairesi ya da İlk Derece Mahkemesi uyma ya da direnme şeklinde karar verebilir. üç yüz yetmiş üç dördü formüle etmiştik. Usulü müktesep haktan da bahsettik. Bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Temyiz incelemesiyle beraber e, kanun yolu incelemesinin. Bizim sunumumuz yüz sayfalık, yaklaşık değil mi? yüz sayfalık. Slide sunumumuz tamamlandı. Sözü size bırakıyorum.
Evet. Bir on dakika ara verelim mi arkadaşlar?
Devam edelim.
Sorulara hemen geçelim mi? Ne diyorsunuz?
Devam edelim. Devam edelim.
Sorulara geçiyor musunuz?
Vermeyelim.
Sizin araya ihtiyacınız var mı hocam?
Biz size
Peki. O zaman e, kayda girmesi açısından mikrofonlarınızı açarak soruları sormanızı istiyoruz. Burayı kapatacaktık. Tamam. Evet. Şimdi
Biz de not alacağız sorular. Onun için
evet, şimdi sorulara başlayabiliriz.
yazılı gelmediği için not alacağız.
Bunu çok anlaşıldı herhalde hocam.
Kullanıyoruz.
Evet. Mikrofonu açarak. Ben e, hazırlanana kadar bir bilgi aktarmak istiyorum. Şu anda Türkiye'de değişik barolarda toplam yedi yüz avukat meslek içi eğitim çalışmasına katılmış. Yüzde bir kadar geldi değil mi? Ee, avukat meslektaş e, bir tatil gününde değişik konularda bilişim hukuku var, C M K istinaf, H M K istinaf e, ve Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru konularında yedi yüz meslektaşımız şu anda meslek içi eğitim almaktadır. Bilginize sunuyorum.
Burada kaç kişi?
Evet. Burada yüz elli kesin listeyi vermedim. iki yüz var mı? Evet, öyle mi? <laughs> Evet, evet. Tamam. Şimdi önce Türkmen söz almış.
Denizli Barosu'nun yarısı geldi geçen zaman.
Evet. Çalışıyor mu?
Hala çalışıyor.
Ha, şimdi çalıştı.
Başka mikrofon?
Biliyorsunuz bütün eğitimlerimiz Türkiye Barolar Birliği'nin eğitim merkezinin web sayfalarında yayınlanmaktadır arkadaşlar. Şu an burada olamayanlar, arkadaşlarımıza lütfen duyuru yapalım. Bütün eğitimlerin videoları çözüldükten sonra yayınlanıyor. Bu kayıt da bunun için gerekli. Aksi takdirde sorular duyulmamış oluyor. Evet. Evet, ayrıca tabii baroların kendi web sayfalarında da var.
Ben hocalarıma öncelikle teşekkür ediyorum. İstinaf başvuru dilekçesinin e, sebeplerinin açıkça belirtilmesi gerektiğine değindiniz. Ve ayrıca e, iş kanununda da özellikle tebliğden itibaren sekiz günlük süre içerisinde istinafa başvurulması gerekiyor diye ben hocamın notları arasında gördüm ama biz uygulamada daha çok tefhimden itibaren e, süre tutum dilekçesi verip gerekçeli kararın tebliğinden itibaren de gerekçeli ka- e, temyiz dilekçemizi sunuyorduk. E, bu aşamadan sonra süre tutum verilmesi halinde gerekçe yine belirtilecek mi yoksa eski uygulama mı geçerli olacak? Bu konuda açıklama yaparsanız sevinirim.
Bu durum esasında bizim sunumumuz kapsamında vardı ama oraya girmedik. Söylemedik. Süre tutum dilekçesinin halen kullanılıp kullanılamayacağına ilişkin durum. Şimdi önce şunu söyleyelim. Esasında süre tutum dilekçesi diye bir müessese usul kanununda yok. Bu tamamen uygulamadan kaynaklı. Daha önceden varmış, sonra kaldırılmış. Tamamen uygulama kaynaklı bir e, e, imkan olarak tanınmış. Birincisi bu.
İkinci, süre tutum dilekçesi halihazırda kullanılacak mı? İlamın tebliğinden itibaren süre başladığı için ilamda gerekçeyi ihtiva etmesi gerektiğinden dolayı süre tutum dilekçesinin kullanılabilmesi mümkün değil. Söz konusu değil. Çünkü istinaf dilekçesinde biz sebepleri tayin ederken neyin üstünden hareket ediyoruz? Hüküm ve hükümdeki gerekçeler. Biz gerekçeli hükmü göreceğiz ki ona göre istinaf dilekçemizi yazalım. Kanunda ona imkan tanıyor. Buna endekslenmiş. İlam tebliğ edilmeden bir süreyi başlatmıyor. Şimdi diğer mesele. Tefhimden başlayan süreler. Bu tefhimden başlayan özellikle kanun yoluna müracaat sürelerinin problem teşkil edeceğini biz bunu yaklaşık bir buçuk iki yıldır söylüyorduk. İstinaf devreye girdikten sonra. Tadille, Tadil Komisyonu bunun üstünde çalıştı. Tefhimden itibaren kanun yoluna müracaatla ilgili değişiklik yapılacak. Yani sürelerin tamamının tüm özel mahkeme ve genel mahkemeler için tebliğe bağlanması esası söz konusu olacak. Meseleye geliyorum şimdi. Ee, şeyle ilgili he, e, tefhim edilmiş olan kararda gerekçe yok. Gerekçe olmadığı için biz istinaf sebeplerini göremiyoruz. Ama bir yandan da süreyi kaçırmak durumundayız. Buna ilişkin süre tutum dilekçesi verdik ama o sırada da ne geçti? sekiz gün geçti. İstinafa müracaat süresini tükettik. Burada her adliyenin farklı bir uygulaması var. Anlayış gösteriyor kimisi. Diyor ki evet durum böyle olduğu için ve istinaf sebeplerini de gerekçeli karara bakmadan veremeyeceği için ama bir yandan da tefhimden itibaren süre geçtiğinden dolayı o süre içinde de benim gerekçeli kararı yazma imkanım olmadığı